Thomas Edward Lawrence, tarihin en sıra dışı casuslarından biri ve geniş kitleler onu Arabistanlı Lawrence olarak tanır. on altı Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde dünyaya gelen Lawrence'ın hikayesi adeta bir roman kadar karmaşıktır. Lawrence, İngiliz asilzadesi olan babasının karmaşık aile ilişkileri sebebiyle gayrimeşru bir çocuk olarak dünyaya geldi. Babası Baron Edward Robert Chapman, tuhaf bir şekilde büyük bir aşk hikayesini andıran bir macerayla dört kızı için dadılık yapan Sare ile tanıştı. Baron Chapman henüz Lawrence doğmadan önce ilk eşini terk etti ve Sare ile Dublin'e yerleşti. Ancak eşinin boşanma sürecinde çıkardığı zorluklar Baron Chapman'ın soyadını değiştirmeye zorladı. Böylece Chapman ailesini temsilen yeni soyadları Lawrence oldu ve bu yeni kimlikle hayatlarına devam ettiler. Edward Lawrence işte bu karmaşık ve büyüleyici aile hikayesinin ortasında dünyaya geldi. Babasının Sare ile olan ilişkisi Lawrence'ın hem soyadı hem de hayatına dair pek çok şeyi etkiledi. Bu karmaşık ilişki durumu ünlü casusu hayatı boyunca derinden sarsacaktı. Uzun yıllar babasıyla yaşadığı sorunlar sebebiyle psikolojik rahatsızlıklarıyla uğraşacaktı. Öte yandan babasıyla yaşadığı sorunlar sebebiyle evden kaçtığında henüz küçük bir çocuktu. Babası onu orduya yerleştirmiş ama Lawrence burada da tutunamamıştı. Lawrence'ın çocukluğu annesi Sare'nin büyüleyici tarihi öyküleriyle şekillendi. Hristiyan Kalvinist Sare'nin geniş tarih bilgisi, Lawrence'ın Haçlı seferleri ve şövalyelere olan hayranlığını arttırdı. Orta Doğu ve kutsal topraklar ise çocukluk hayallerini süslüyordu. Oxford Üniversitesi'nin sınavını kazanması Lawrence'ın hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Kendini hayallerini gerçekleştireceği bambaşka dünyaların kapısında buldu. Lawrence, üniversite yıllarında Ashmolean Müzesi'nin müdürü ve İngiliz Gizli Servisi için Orta Doğu'da istihbarat çalışmaları yapan David George Hogarth ile tanıştı. Hogarth, genç arkeolog Lawrence'ı birçok kez Osmanlı topraklarındaki çalışmalara götürdü. Bu çalışmalar sırasında Lawrence kendisine casusluk konusunda neredeyse bildiği her şeyi öğreten Gertrude Bell ile tanıştı. İkisi o kadar iyi anlaşıyordu ki anne oğul gibi olmuşlardı. Lawrence, üstadı Bell'den yerli halkla nasıl kaynaşacağını ve çöle dair birçok hayati konuyu öğrendi. Birinci Dünya Savaşı başladığında İngiliz politikacı Churchill'ın himayesinde Kahire Ofisi kuruldu. Bu ofisin başlangıç görevi Osmanlı coğrafyasında istihbarat çalışmaları yapmaktı. Bell'in İngiliz istihbaratına en kritik katkılarından biri Lawrence'ın Kahire ofisine atanmasını sağlamaktı. Lawrence buraya atandıktan sonra Haşimi sülalesiyle yakın ilişkiler kurmaya başladı.
Milis kuvvetleri Osmanlı Devleti aleyhine örgütlenecekti. bin sekiz yüz elli üç yılında dünyaya gelen Şerif Hüseyin uzun yıllar boyunca ailesiyle birlikte İstanbul'da Osmanlı himayesi altında yaşadı. Sultan Abdülhamid Şerif Hüseyin'i Devlet-i Şura üyesi yaparak bölgede güçlenmesini engellemeye amaçladı. Ancak bir yandan da onu diğer aşiretlere karşı bir denge unsuru olarak kullanıyordu. bin dokuz yüz sekiz yılında otuz bir Mart vakası sonrası İstanbul'da kontrolü ele geçiren Hareket Ordusu Sultan Abdülhamid'i tahttan indirdi. Abdülhamid'in tahttan indirilmesiyle Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılmaya başlandı. İttihat ve Terakki Cemiyeti peş peşe üç büyük hata yaptı. İlk olarak meşrutiyetin ilanıyla birlikte bölgeyi temsil eden milletvekilleri yanlış bir şekilde seçildi. Radikal Arap milletvekillerinin sayısı sınırlı tutulurken Türkçü politikalar mecliste bölünmelere ve hizipleşmelere yol açtı. İkinci hata ise Şerif Hüseyin'in Hicaz bölgesine emir olarak atanmasıyla başladı. Şerif Hüseyin Osmanlı tarafından Hicaz bölgesinin yöneticisi olarak görevlendirildiğinde Medine'deki Haşimi ailesinin yönetimi sona erdi. Haşimi ailesi yüzyıllar boyunca Hicaz'daki dini ve idari yönetimi elinde tutuyordu. Bölge halkı bir yönetimle güçlü bir bağ kurmuştu. Ancak Şerif Hüseyin'in atanmasıyla bu denge değişti. Osmanlı'nın doğrudan etkisi arttı ve Haşimi ailesinin yerel gücü zayıfladı. Bu durum bölge halkında huzursuzluk yaratırken Haşimi ailesinin saygınlığını da olumsuz etkiledi. Böylece Osmanlı ile yerel güçler arasındaki ilişkilerde gerilim başladı. Üçüncü ve en önemli hata ise tecrübesiz ve liyakatsiz devlet adamlarının bölgeye yönetici olarak gönderilmesiydi. Bütün bu gelişmeler coğrafyayı yakından tanıyan Lawrence'ın Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah ile yakın bir ilişki kurmasını sağladı. Şerif Hüseyin başta bir Osmanlı karşıtlığı yürütmüyordu ama Lawrence'ın ve oğlu Abdullah'ın telkinleriyle fikir değiştirdi. Sonuç olarak oğul Abdullah ve Lawrence Şerif Hüseyin'i ikna ettikten sonra kurdukları milis güçleriyle Osmanlı askerlerine karşı bombalı eylemler, su kuyularını tahrip ve tren raylarını kullanılmaz hale getirmek için eylemlere girişti. Lawrence savaş boyunca Irak cephesi komutanı Sakallı Nurettin Paşa'nın sınırlı kuvvetle düzenli İngiliz birliklerine karşı elde ettiği muazzam zaferler ve Fahrettin Paşa'nın Medine'de gösterdiği destansı direniş sebebiyle Türk askerine karşı büyük bir nefret hissine kapılmıştı. Lawrence'ın beklediği fırsat Eylül bin dokuz yüz on sekizde Şam'ın kuşatmasıyla eline geçti. Teslim olmak için ateş etmeyen binlerce Türk askerine karşı esir almak yok emri vererek acımasız bir katliama imza attı. Paralı askerler ve bedevilerden oluşan Lawrence'ın birlikleri teslim olan on bin civarında Osmanlı askerinin kafasını keserek şehit etti. Bu vahşet Lawrence'ın karanlık tarafını gözler önüne seriyor. Bu barbarlık daha sonra Lawrence'ın hayatını konu alan bir filmde ünlü casusun bir Türk subayı tarafından tecavüze uğradığı bilgisiyle örtbas edilmeye çalışılmıştı.
Ancak Çölü Ateşe Vermek ve Britanya'nın Arabistan'daki bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz Gizli Savaşı adlı kitabının yazarı James Barr, Lawrence'ın tecavüze uğradığını öne sürdüğü mektubunda bahsedilen on beş ve yirmi bir Kasım tarihleri arasında Dera'da bulunmadığını ve bu durumu belgeleriyle kanıtlamıştır. Lawrence da bu iddiada ısrarcı değildi. Yıllar sonra yazacağı Bilgeliğin Yedi Sütunu isimli eserinde bu bilgiden bahsetmeyeceği gibi kendisinin böyle bir katliama rıza göstermediğini iddia edecekti. Lawrence'a göre Şam'da olan Arapların barbarlığından kaynaklanıyordu. Lawrence kitabında tecavüze dair hiçbir imada bulunmuyor. Hatta kendisi de bu katliamı kınıyordu. on üç Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte Lawrence motoruyla yolda ilerlerken beklenmedik bir şekilde trajik bir kazaya karıştı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre siyah bir aracın aniden yoluna çıkması sonucu direksiyon hakimiyetini kaybedip yola savruldu. Kazanın ardından ağır yaralanan Lawrence hızlıca hastaneye kaldırıldı. Ancak yapılan tedaviye rağmen ağır beyin travması nedeniyle hayatını kaybettiği söylendi. O gün Lawrence'ın sonu yalnızca bir kazadan ibaret gibi görünüyordu. Fakat yıllar sonra İtalya'da ortaya çıkan bir adam Lawrence olduğunu iddia etti. Bu iddia birçok kişide şüphe uyandırarak pek çok farklı yorum ve tartışmaya yol açtı. İngiliz gazeteleri ve Türk medyası bu gizemli olayı sıkça gündeme getirdi. Birçok kişi Lawrence'ın ölümünün aslında bir yalan olduğunu düşünüyordu. Kimilerine göre ünlü casus başka bir gizli görev için ölü gösterilmişti. Kimilerine göre ise İngiliz gizli servisi fazla şey bilen Lawrence'ı susturmuştu. Çünkü onun bildikleri tehlikeli olabilirdi. Lawrence'ın bu sırlarla dolu sonu hala çözülememiş bir bilmecede kaybolmuş durumda. Lawrence'ın yaşamı ve ölümü sürekli olarak soru işaretleriyle çevrili bir hikaye olarak hafızalarda yer etmekte devam ediyor. Kimse kesin olarak ne olduğunu bilmiyor. Ancak onun yaşamı kimliğinden ölümüne kadar pek çok gizemi barındıran, sanki bir romanın içinde kaybolmuş bir figür gibi kalmaya devam ediyor. Bugünlük benden bu kadar. Düşüncelerinizi ve video fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar keşfetmeye ve öğrenmeye devam edin.